Kaç yıldır oyun oynuyoruz? yirmi yılımız var değil mi? Var kardeşler, var. Knight Online'dı, Rise Online'dı derken yirmi yılı devirdik. Bu yirmi yıl içerisinde değişmeyen tek bir şey var. Eve gelir gelmez yemeğini yiyip hop kendini bilgisayarın başına atmak. Hiç bak kuşkusuz değişmeyen bir kanundur. Bir gün oyun oynamayı bıraktığımda merak ediyorum ne yapacağım. Videomuz başlıyor. üç tane solo dungeon'ımı bitirdim. Hiçbir şey atmadı. En iyisi mi plaketten para alıp videoyu kaliteli böyle parayla başlatalım. Az önce izlediğimiz sahneyle şu sahne arasında tam on gün var dostlar. Plaketten para almaya gidiyorum dedim. Ona gidemeden alakasız bambaşka yerlere gittim. Diyarbakır, Şanlıurfa vesaire bir şeyleri gezdik, tozduk. Stresimizi attık, geldik. Şimdi ne olmuş? Plakette ne kadar para varmış? beş yüz on sekizden para varmış. Biz de ona göre üstümüzde bir şeyler kalmış. Onları verelim. beş G B'yi haneye yazdıralım. Şimdi oyunda neler değişmiş bakalım, ne olmuş, özlemiş miyiz, onlara bir test etme zamanı. Şöyle kristal etkinliğine kadar biraz yaratık öldüreyim dedim. Oyun oynamayı özlemişim. beş üç vurmayı, tekli atmayı da Poison'lardan Epic Scroll çıkartmayı özlemişim ama çıkmadı. Bir de bu video öyle bir video oldu ki dostlar. İlk sahne ile ikinci sahne arasında on gün var. En sonki sahneden sonra bu sahne arasında da iki gün var. Bir oturup böyle tam anlamıyla oyun oynayamadım. Bu sefer de yine beni hastalık vurdu. Yastık döşek ya sağda solda yattık. Bakın bir tane Epic Upgrade Scroll çıktı şeyden. Tam da istediğimiz geldi üstümüze. iki üç dakika sonra direkt kendimizi kristale atıp biraz kemiklerimizi çıtırdatalım değil mi? iki dakika farm atayım dedim. Bak şu craft var ya, şu craft. Milletin içinde bana nasıl vuruyor? Bak craft, ben seni yaşatır mıyım peki orada? Vay üçkağıtçı craft. Orada iki dakika ekmek yiyecektik, sen ne yaptın hemen geldin. Aha da kristal. Bir sürü yerlere gittik geldik. Değişmeyen bazı şeyler her daim olmaya devam ediyor. Okçulara okçu karşı kapışıyoruz. Şu görseli daha önceden de göstermiştim. Yorumlarımı da yapmıştım. Sadece şöyle yine göstermek istiyorum. Yorum yok. Skor dokuza altı. Yani yeneceğiz. Yeneceğimiz kesin de. Bakalım ne kadar sürer. Şuradan bir uyanık arkadaş gidiyor, görüyorsunuz mu? İsme bak. Ateist imam diye isim mi olur? Skorumuz kırk üçe on bir. Hala aynı şekilde oyun oynama devam ediyor. Bu Buray herhalde sıkıldı, üstünü başını çıkarttı. Ölümünü üstümüze koşmaya başladı her defasında. Bir an önce çıkıp gitmek istiyor herhalde. Özlediğimiz sahnelerden bir tanesi oldu. Gold Chest. Günümüzün ilk Gold Chest'i. Evet, bowl'un tam ortasında özlediğimiz sahneler dostlar bunlar. Gördüğümüz tigirleri topluyoruz. Eski halimize <laughs> geri döndük. Karşı denk gelince direkt arazi mod. Aa, vurmadı. Tiger'ı toplamak için bize sebep verdi. Toplayalım. Fena hasta oldum yine, ağzım burnum dolu.
Hastalık hastalık demiyoruz. Tiger topluyoruz bak. Tiger'dı, Skillbook'tu falan bunlar tamam. Bunlar alışa gelmiş şeyler de asıl konumuz ne? Tabii ki Inferno dostlar. İki tane Onyx'in her zaman peşindeyiz. on gündür oyunda yokuz. Bakalım neler değişmiş, ırk dengesi ne hale gelmiş, neler oluyor hep beraber görelim. Çok milisaniyeyle dostlar. Böyle azıcık canı kaldı, karşı ırk geldi. Bırakmadık vurmayı, elimize sağlık. İki tane Onyx'imizi kazandık. Bu güzel oldu. Böyle hasta hasta iki tane Onyx'ten videoyu böyle ortalarında para kazanmak çok güzeldir. Bilirsiniz o hissi. Tam seyircilerin bitme süresine yakın Clan Dungeon açılacak. O saate kadar ne yapayım? Necro slotu. Halihazırda birisi vardı. The Okaleş diye. Ne bileyim V S durduk. Öldü. E madem öldü dedim, Necro'da ben kasayım bari. Bir iki tane Epic'in kimseye zararı olmaz. Oyun oynamayı özlemişim ya. Farm atmayı özlemişim. Bir önceki videoda Haddar'da neydi? Runic Golem miydi ya? Öyle bir yaratık kesmiştik değil mi? Bir saat yaşlandım falan demiştim. Gerçekten yaşlılık belirtisiydi ama. Haddar bölgesinde gene birkaç tane yaratıkların öyle bir saat falan farmını atacağım. Hepsinin totalde ne kadar kazandırdığını merak ediyorum. D B bölgesiyle kıyaslanacak slotlar değil. Ama bir şeyler kazandırdığını hep beraber gördük yani. Saatte yedi yedi buçuk M gibi para kazandırmıştı. Az bir para değil bir saat için. Tam aksiyon oluyor. Aksiyon anında videoyu açana kadar aksiyon bitiyor dostlar. Bu slotta kasıyorduk. Bu slota geldik. iki üç defa öldük. Geldik. Savaştık mavaştık. Biz de öldük. Öldürdük derken bu sefer bu slota geldik. Bir tane epik çıkarttık. Bir tane de epik çıkartsak benim için kafi gelecektir. Necro slotunda şansımızı sonuna kadar denemeye devam ediyoruz. Gene savaş var dostlar. Gene savaş var dostlar. Eyvah eyvah. Bunlar var ya bunlar. Bunlar çılgın adamlar bunlar. Bunların vurduğu demeçler de az değil. Bunlar vallahi böbrek söker. Kaçabiliyor muyuz? Kaçıyoruz. Ama muhtemelen slotu kaptıracağız. Tek olduğum için slot gidiyor gibi. Bakalım ne oluyor. Öbür taraftaki adamı <laughs> öldürecekler mi? Tabii ki öldürecekler. Evet, beni kesmeye çalışan bir takım eline yüzüne bulaştırmış galiba. <laughs> X P'yi öldürmüşler beni ya. Necro'da kim bu? Tris Megri Gold mu ne? Mage'ydi herhalde bu. Dostum nasıl X P'yi öldürmeyi başarıyorsun acaba? Battle Point'i alsaydın bari de bir faydasını görürdün lan. Gitti bizim X P. yüzde doksan sekize düşmüşüz gene. İki tane Epic Scroll çıkartmışız. beş on dakikamız daha var. Gene gidelim. Belki çıkartırız. Belki bir şeyler denk gelir.
Ne olmuşuz? Gene ölmüşüz dostlar. Tamam, öldüysek ölmüşüzdür. beş tane epic, bir tane unique'len slottan ayrıldık. Bizim için yeterli bir slot farmı. Peki gerçekten güzel bir farm yani. Kaçta göz arasında aldık. Bütün farmlarımız umarım hep böyle olur. Şöyle çöplerimizi sattık. Tamam, hazırız şimdi Klan Dungeon'a girmeye. Çok özlediğim sahnelerden bir tanesi dostlar. Klan Dungeon'dan şöyle güzel bir item. Kişi sayımız da çok fazla değil. Böyle yirmi G B, on sekiz G B edecek bir item gelir mi? Ne geldi? Vixen geldi. Ya ayıp. Ayıp lan, ben yokken belt atmışsın. Leonard Defender belt atmış. Onu gördüm. Biz geldik atmadı bak. Çok uzun zaman olmuştu Orta Doğu ve Balkanların yanına gelmeyeli. Adamın dibine on G B para veriyoruz. <laughs> Fresh Market'e para veriyorum. Bir tane dostumuz var. Yorumlara şey yazıyor. Uyuz oluyorum diyor şu Fresh Market'e diyor. Niye bütün paranı veriyorsun sen diyor. Niye sen de durmuyor falan diyor da. Benim oyun parasıyla işim yok dostlar. Arkadaşlar oyun parasıyla hiçbir işim yok. Ben lazım olan itemi Fresh Market'e veriyorum. O benim içerideki param yetiyorsa da yetmiyorsa da bana o itemi alıyor. Eksiğimizi fazlamızı kendi aramızda hesaplamasını yapıyoruz. Eksikse yine para vermeye devam. Fazlaysa gene içeride alacağımız oluyor. Oyun parasıyla Sqadii'nin hiçbir işi yok. Ne yaptık? Para bitti. on dokuz M para var. Regelia'mız bitti ama şu Regelia'yı şu anda almayacağım. Kostümlerimiz de bitecek. Onlar bitince hepsini beraber alacağım. O yüzden bekletiyorum. Sağ tarafta bir tane Regalia var. Bu şimdilik bizi idare eder. Şimdi bu küçük solo dungeonlarımı yapıyorum. Hastalıktan kaynaklı çok fazla böyle bir ateş vuruyor beni. Halim dermanım kalmadı. Yarın devam edeceğim şu solo dungeonları hallettikten sonra. Yine Haddar bölgesinde ya küçük yaratık farmı yaparım ya da kendimi uzun bir sürenin ardından P K'nın tam ortasında bulurum. Onu bu solo dungeonlar belli edecek. Bir tane Relic Up ve Scroll istiyoruz. Ulan başka bir şey deseydim olurmuş ha. Direkt attı ya lan. Aha bir tane daha var. Hadi Undead sen de bir tane Relic at. Çok tatlı bir farm atmış olalım. Ne attın? Epic attın, skill book attın. O da olur. O da olur. Bana diyorsun ki Sqadii boş yer farm atmayı P K at. Tamam. Yarın hallederiz onu. Ertesi gün olmuştur. Sağlık olarak da kendimizi daha iyi hissediyoruzdur. P K atacağız. P K atana kadar Kristal ve Inferno gibi etkinliklerimiz var. Peki o saate kadar ne yapacağız? Tabii ki ufak çaplı farm yapıyoruz dostlar. D V bölgesinde Poison Rock'lardayız. Bakalım nasibimizde neler varmış. Ya bir slotta da şu saatlerde yarım saat aralıksız kassam bak saçım bile çıkabilir ha. Bir küsür emlik çöp aldık. Hemen saniyeler içinde öldük, gene gideceğiz. Her gittiğimde bir on on beş dakika durunca şükrediyorum ama. Yani sorun yok, on on beş dakikada bir ölmek. Biraz göz yumabiliyoruz. Bazen üst üste gidiyorsun ölüyorsun, gidiyorsun ölüyorsun, gidiyorsun ölüyorsun. O biraz psikoloji bozuyor şimdi, bozmuyor değil. Bak şimdi ya.
Tam olarak bundan bahsediyordum. Geldim gelir gelmez gene öldüm. Bir tur daha gideceğim. Gene ölürsem gitmeyeceğim ulan. Zaten zaman geçsin diye takılıyorum. Tamam, sistematik olarak benim farmım bitti. Baskınlar üst üste gelmeye başladığı anda Sqadii direkt arazi olur. Epic falan çıkartırım dedim. Eh, çıkmadı. O zaman şu çerçöpleri satıyoruz. Kendimizi kristal için kenarda bekletiyoruz. Gene üç buçuk dört M civarında bir nakit kazandık. dört tane de weapon shard gelmiş. Yeter. Yeter, amacımız far değil hızdan, yeter. Ne de olsa P K atacağım düşüncesiyle şöyle kristalde çatır çatır bütün S C'lerimizi basalım. Heroizm basmaya burada gerek yok. Çıkışta basarız onu. Şimdi bize acil ne lazım? Battle point lazım. Bize acil gold chest kutusu lazım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Burayı kazanacağız. Hadi bakalım. Ya ne zaman böyle hevesten girsem şu saçmalıktan karşılaşıyorum ya. Acayip uyuz oluyorum ya. Gene kulenin altına saklandılar. iki saat sürer şimdi. S C'ye bastık ya, böyle uğraştırır bizi be kardeşim ya. Şuraya yakınlaşsak bir tane vurup vurup geri çıksak bütün okçular da bize saldırır tabii ki. Gözüm döndü, on beş kişiye saldırdım. Gelin ulan. Şuna bir tane daha vurdurursam arada var ya. Dur, gitme oraya. Yine girdi, ne yaptın etti, girdi oraya bak. Geri zıplıyor, kaçıyor Sqadii. Çıktım. Skor on yediye iki. Hiç canımı bile doldurmadan direkt üstlerine yürüyorum ki şey olsun. Azıcık böyle şevke gelsinler, vursunlar, belki bir kapışma çıkar, bir şey olur. Ulan ölüyorum. Huh. Bak bunu indireceğim ama. İndireceğim mi? İndiremedim. Hayır. Kaçamadım mı? Kaçtım lan, gene kaçtım valla. Bana da minör atıyorlar. Güzel oluyor. Bir ona vuruyorum, bir ona vuruyorum. Ah, şu öldü. Bakın şu var ya. Şunu sanki öldürebilirim mi? Yok, öldüremem. Ay. <laughs> Oğlum deli minör atıyorlar ha valla. Süper can dolduruyorlar. Peki gençlik, şöyle yapsam o da olmuyor. Bir tur daha çıkıyorum. Tamam, gelsinler ya. Savunun zalimler diyor. Bir partinin üstüne koşma keyfisi. Ya dostlar dönün de vurun da bitsin işte bu. Bırakın şu gereksiz kaçma işini yahu. Şimdi bir şey deneyeceğiz dostlar. Kule altına saklanıyorlar ya. Aynı anda tüm okçular olarak alan attıracağım. Bakalım başarılı olacak mıyız? Haydi bakalım, yapıştırın lan. Bakalım ölen olacak mı? <laughs> Abi olacak dediysek olacak. Sky Hunter. Bekleme orada adamım. Dostum beş üç vuramıyorsun orada Enerji. Bunu niye anlamadın hala? Vursana şu adama tekli yumruklarından. Bak ölüyor. Ha öldü. Çok güzel. Şimdi bu kaçmaya çalışana giydir gitsin işte. Hah. Battal gel kardeşim sen de. Hiç uğraşmadan seni de indirelim. kırk sekiz olduk bak. Tamam. Bu kristali de kazandık. Biraz zorlu oluyor. Biraz gereksiz zaman kaybediyoruz ama kazanıyoruz. Hani normal şartlarda olmaz ya. Belki diyorum ki olacağı tutar. İki asasa bir okçu kafa atma saçmalığında bulunuyoruz dostlar. Bakın şimdi. Evet, farkında oldular, geliyor. Çok uçtu. Dur lan. Şu olmadı ama ya. Ha? Heh. Şöyle mi yapsam? Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam olmadı. Yok canım, iki asasa kafa atmak da neymiş? Bu işte benim handikapım oldu. Karşı ırktan ne zaman çok yüklü derecede böyle dayak yesem ya karşıma Holitri çıkıyor ya Soulsage çıkıyor ya da ne bileyim bu, bu, bu eşdeğerde bir şey çıkıyor mesela. Orada öldük paşalar gibi iki asasa kafa atalım derken yol boyunda gelirken bak Holitri. Hop hemen oradan iki battle point verdik diye iki kuruş gene bize kazandırıyor. Şimdi slotlara bakacağız. yedi dakikamız var Inferno'ya kadar. S C basılı boşa geçmesin diye. Dolanma keyfisi. Çok seneler geçti. Oğlum, oyun oynamayı unutacağız neredeyse. Kaç gündür oyuna girmiyoruz ya. Bir aklımız şaşmış. Bak bunları da takmamışız. Adamla şey yapıyoruz ya. V S'nin ortasında. Anti niye çıkarttım ki ben? Şunu takacağız oğlum ya. Allah Allah. Varıyor, dur sen de acı. Dur. Yanlış takıları takıyorum, sana vuruyorum. Burada kim var? Mia varmış. Bunu da deneyelim. Warrior'a bile yanlış şeyler taktık. Mia, hi guys YouTube. Görüşürüz Kanks. Aha, büyük arıza çıktı la burada. Ne oluyor? Dur bende kalsana be. Hadi be. Ulan o ölmedi bak. Öldürme ihtimalim vardı. Büyük kumpasın içinde buldum kendimi bir saniye içerisinde. Az daha ölüyordum ha. Ölümle gene burun burunayız. Valla bak. Varıyor mızrak atıyor. Eyvah eyvah. Bu olmamıştır. Bu hiç hoş değildir. Sqadii kaçabiliyor muydu o? Sqadii kaçabiliyor muydu? Sanki kaçıyorum gibi lan he? Kaçıyorum. Bu olmadı ama bak bu karıştırıcı. Hadi be ulan. Bu karıştırıcıyı önceden atmıyorlardı. Ne olduysa artık atmaya başladılar. Karıştırıcı aklımızı karıştırdı. Yanlış skill'lere basmamıza sebebiyet verdi. Inferno'ya bir buçuk dakika var. Çok uzaklaşamayız. Şurada kafa attığımız, gereksiz yere kafa attığımız iki asas var ya. Hadi onlara gene deneyek la. Ne de olsa gene öleceğiz. Bari mantıklı bir ölüm olsun. Haydi.
Vallahi sanırım onlar için mantıklı bir ölüm oluyor. Vallahi onlar için oldu. Üzgünüm. Yani. Sorry. <laughs> Ben ölmeye gelmiştim. Inferno'ya tıklayacağım diye. E sizin nasibinizmiş. Çok güzel. İkidir aynı şey oluyor. Çok milim saniye ile kazanıyoruz. Hatta bugün... Ana! Kazanamamışız ki, kaybetmişiz lan. Milim saniye ile kaybetmişiz. Oha, error'a bak. Üstüme yaratıktan on x geldi ya. Sanıyorum ki kazandık. Abo. Kaybettik. <laughs> Abi çok kötü kaybettik. Ana! Sqadii şok. Hi guys, Dragus. Ben geldim. Ben geldim, ben geldim. Kaçamazsın, kaçamazsın ya da kaçarsın, bilmiyorum. Varıyor deyip geçme. Kalkanı takınca bunlar ölmüyor. Bak ölmedi. Şu kim? Kul var. Aha kul heil. Eyvah eyvah. Çarşı karışıyor. Inarius da geldi. Aha. Sinirlendi döndü vallahi. Şöyle kendime bir kür alayım. Yettim ulan. Yetemedim ulan. Kaçalım. Geri kaçalım komple. Sqadii bir yolunu bulur çıkmanın. Geri kaçalım. Kaçalım geri. Sqadii bulur bir yolunu kaçmanın. Evet. Tamam. <laughs> Hedefim tuttu. Geri çıktıysak Sqadii bir şekilde yolunu bulur kaçmanın çünkü. Şöyle çılgınca bir iki vs gireyim dedim. Ya olur. Olur olur. Olmaz. Olmaz. Bir saniye. Olamaz. Hayır. Tamam uzadım. Yine bunlar bir üç ne ara oldunuz be adamlar ya. Siz ne ara üç kişiye çıktınız gene? Lan vura vura öldürebilir miyim acaba? Step back'im yok. Ha, olmadı. Biraz çekersen olmaz. Sqadii duvara kafayı attı. Kimi kör etmem lazım sizce? Hiç kimseyi. Hala hızla kaçmaya devam ediyoruz. Yok mu da bize bir yardım edecek bir ırkımız? Bak Flame Rock'lar. Normalde farm atmak istesem dolu olur burası. Yok lan böyle gideceğim. Gelin. Böyle gitmeye karar verdim. Gelin arkadaşlar. Dur kitleme bir saniye. Bir saniye hayır. Hadi dur. <laughs> Hah, Just King. Gangs yardım et bakayım. Hop. Oğlum. Step. Step. Hayır. Kaç lan. Kaç lan. Hop. Olmadı ya. Hayır ulan. Hayır. Dur bir saniye. Bir saniye. Çiki. Çiki bir saniye. Çiki. Çiki. Şu okçunu mu öldürsem ya? Valla ben senin okçunu öldüreyim. Sen beni öldürüyorsan öldür. Ama ben okçunu senin öldüreyim ya. Öldüremedim okçunu ya. Yazık oldu. Yazık oldu Süleyman'a. Gel. Gel bakalım. Haydi. Ya hak dedik. Dur lan, ne vuruyorsun ya? Bana kim vuruyor oğlum başka? He. Ben de diyorum ki bu nasıl bir can açmadır falan. Falan da adam Allah'tan adrenalin basmamış. Adrenalinsiz vurursan öldüremezsin o Sqadii'yi. Ama dönersem seni de yeme şansım var. Yok şimdi yok ama. Şimdi yok, şimdi yok, şimdi yok, şimdi yok. Hayır be. Yine bir kalabalığın içinde bulmuşumdur kendimi. Lan şu önce şu asası öldüreceğim ben ya. Şu asası bir öldüreyim ben. He öldüreyim öldüreyim. Aynen aynen. Asasçığım sen bir öl. Heh. Şimdi kim geliyor? Hangi seçilmiş kişi? Gelin bakalım. Peki öyle madem dediniz. Hani ben bulaşmayacaktım. Allah'ım. E bulaşayım o zaman. Haydi. Gel bakalım FETÖ Efendi. Gel bakalım FETÖ Efendi. Öyle kaçmak yok ama. Kaçmaya yeltenmek de yok. Madem öyle bir şey dedik. Hadi bakalım. Çok heves ediyorum. Her klan dungeon'da özellikle bu aralar çok heves ediyorum. Bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Bugün de aynı hisler içerisindeyim. Ne geliyor? Yine gelmedi ya. Sürekli Vixen Vixen. Bunun sonunda ama Leonard var. Defender Belt var yani kesin. Şimdi ben asıl olaya ekiple P K atmaya başlıyorum dostlar. Size bir çift sözüm var. Alacağınız olsun. Şu Sqadii'yi on bin abone yapmadınız ya. Vallahi alacağınız olsun. Ben şimdi bütün görevlerimi yapmak için P K'ya atıyorum kendimi. Sizler de abone olup like atmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videonun başında da bitirmiş olduğumuz görevlerin kutularını alacağız. Hani yetmiş beş kilimiz var ya. Onun kutusunu kırarken muhtemelen kendimizi buluruz. Gene hiçbir şey alamayız. Sqadii şimdilik kaçıyor. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and